Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Yine Minecraft oynuyoruz ama öncekinde Minecraft oynamıştım ya. O Minecraft'a devam ediyoruz. Evet, onu bayağı sevmişsiniz. 3 görüntüleme almış. Allah'tan 0 diye bazıları 0 oluyor. <laughs> Neyse hadi. Önceki videoyu çok sevmişsiniz. Survivor dünya. Evet, bugün 2'yi çekiyoruz. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Bakalım. Böyle şeyler yapmıştık. Hatırlıyorum buraları. Buraları yapmıştık. Zombileri dövmüştük. Etimiz var. Yani biraz kötüyüm ama. Ana zombi. Boklu zombi. <laughs> Bir dakika, başka zombi yok mu? O ne lan, bir şey tırmanıyor. Ha şey. Oo, iskelet. İskeletin ne işi var? Sabah sabah. Oh, hava sabah. Ben vuramıyorum şuradan. Sinir oldum lan şuna. Yeni mi? Ama canım az. Salak ölüyor. <laughs> Aa, bir dakika, iskeleti de aynısını yapabilirim. İskeletcik. Bu arada neyse tat sana var ya batarya ver. Arkadaşlar ben internette oynuyorum ya. <laughs> Siz şu interneti kapat. Tamam. Kesin iskelet beni vurdu şu anlık. Oğlum bok gibi reklam. He he aynen, köylüler böyle hareket dans ediyor o kadar. Köylüler sadece öyle bok gibi duruyor. Oğlum ya, reklamları hiç sevmiyorum oğlum. Kesin iskelet beni vurdu deyince çat çat vurup öldürdü. Kesin. Bak kesin kesin reklam yüzünden kaybedeceğim bak. Bak bak. Vallahi kaybedersem çok üzülürüm. Öldüysem. Ölmemişim, canıma değsin. Arkadaşlar bre. Kaç. Geliyor mu? Ölmüş lan o. Aa! Aha. Aha. Oğlum minik zombi. Oğlum ben de bunu diyorum. Adamsınız, gelin lan. Koşamıyorum, yemeğim yok. Aa, patatesim var, dur dur. Bunlar gelesiye kadar ben patatesimi yiyeyim. Salak zombi geliyor. Zaten çok az canım var, yürü git ya. Oha, zombi ta uzaktan gördü. Ama benim canım niye bu kadar azaldı? Ha, yemek. Aman boş ver bunu. Boş ver. Ama ben geri evime nasıl döneceğim? Örümcek gelir misin be? Sana bir şey diyeceğim örümcek. Vuramıyorum ki. <laughs> Keşke vurabilsem. Ha gördü, gel la.
Oğlum geliyor. Oğlum gelse de ya ne kadar yavaş. Vurdum, kaç. Şimdi kovalayacak, gel lan. İnşallah ölmem ya. Yatak yaptım ya, checkpoint almışım zaten. Salak. <laughs> Aa iyi. Ok yapabilirim. Ama biraz önce. Ya neden yağmur yağıyor ya? Ya öl ya öl. Bu hale geliyor ya. Gidiyorum ben. İnşallah zombiler merdivenden tırmanamıyordur. Oh be, kurtuldum. Uyuyor. Nasıl akşam değil ya? Ha, çok zor. Değil mi arkadaşlar ya? Minecraft'ta gıcıklık yapıyor. Evimize girelim. Evimizi bir düzenleyelim. Buraya kurduk. Yatağımızı koyalım. Sandık yapmamız lazım. O yüzden sandık yapalım. Oha, kaç tane sandık yapabiliyor? Şuraya da biraz eşyamı koyayım. Ölürsem vallahi hepsi gider. Mesela şu tahtaları... Zombi merdivenden tırmanabiliyor muydu? Ble. İnşallah yerimi bulabilirim. İnşallah bulabilirim. Nereden gittim? Şuradan gitmiştim. İlk bölümde. Aynı böyle gitmiştim, doğru. İnşallah zombi çıkmaz. Gece değil ki, doğru. Hızlı hızlı hemen gitmeliyiz. O ne lan? Aa, bu benim gördüğüm siyah koyundu. Merhaba. <laughs> Benim gördüğüm. Şurada bir yere çıkmıştı köy ya. Oğlum köyü nereden bulamıyorum? Ana tüy çıktı. <laughs> Oğlum köy burada değildi lan. Ha orada. Aha. Gördüm. Geliyorum köy. Keşke checkpoint alsaydık ya yatakla. Oğlum köy değilmiş, hayal. Oğlum ben nereden gittim? Şuradan bir yerden gitmiş olmam lazım. Ya oğlum nasıl unuturum ya? Zombi nasıl merdivende tırmanabiliyor oğlum?
Oğlum boşu boşuna geziyorsun. Bunlar tüy düşüyor değil mi? Oğlum bütün XP'lerim hepsi gitti. Aha. Abi ya çok kötü oldu bu bölüm. Abi. Tamam çıkıyoruz şimdi. Oğlum yanlış yerden geçtik. Yok bu nasıl dağdır? Vallahi kıracağım, bu ne? Hatta biraz bu ihtiyacımız var. Bu ne lan? Vallahi akşam oluyor ya. Bir daha öleceğiz o kadar, o zaman kötü olur. Gece mi ya inşallah. Aha burada bir yerde çıkmıştı. Aynen hatırlıyorum. Tam önümde çıkmıştı şurada. Güneş yok. Akşam mı olur? <laughs> Hadi ben yapamadım. Oğlum bizim köy nerede ya? İyice acıktım. Oğlum harbi böyle dalga geçiyor ya. Bu ne oğlum? Pişiremiyorum da fırın yapmadım. Al yine. Aha. Üf, yemek buldum ben. Yemeğimi buldum. Evet. <laughs> Ötte savaş hazır mısın? Oha, oha kaçıyor. Üf şunlara bak. <laughs> İnşallah açlık vermez. Ya oğlum bu hep açlık veriyor. Ben bunu yemeyeceğim. Bazı açlık vermiyor. Ama akşam oldu ya. Bu ne ya? Oğlum köy nerede? Hadi göz. Çıkamadım. Zaten açtım. Kır lan şunu. Kıra kıra çıkacağım. Bu ne ya? Önümü göremiyorum. Gece oldu. Vallahi güneş batıyor şuradan. Sıçtık. Aşağı ya. Bir de çok kötü oldu. Ama ben buralardan geçmedim ki. Kayboldum. Evet. Neyse. Yeni Survivor dünyası açacağız.
Bir Creative'den bulup geleceğim o yüzden de. Creative'e geçtim neden? Çünkü köyü bulacağım. Ondan sonra Survivor'a geçeceğim. Yoksa yani bulunmaz. Bir köyü bulayım ben. Gittiğim köyü. Abi ya çok kötü ya. Ama burada değil de burada yuvarlak var. Abi nerede arkadaşlar? Bir dakika bir harita alacağım. Nerede harita ya? Harita şuradaydı. Ha. Ha orada görünüyor. Köyü gördüm de biz neredeyiz şu an? Şöyle bir yerdeyiz. Tamam. Oraya doğru gideceğiz. Köy orada gözüküyor çünkü. Aa yaptığım evi gördüm, tamam. Harita işimize yaradı. Buraya doğru gidecekmişiz. Aha buldum. Aynen burada ölmüştüm işte. Hala zombi duruyor. Zombi öl lan. Hayır XP ama. Boşu boşuna XP gidiyor. Ben şu zombiyi öldüreyim. Tamam. Zaten çok az canım vardı. Ben buraya bir topraktan bir şey yapacağım. Vallahi suya düşüyorum, kaçamıyorum. Vallahi hile yapıyoruz diyorsanız vallahi ev zor buldum ha. Yani köyü. Zombiler tek blok üzerinden çıkıyor ama ben yine de şöyle bir şey yapacağım. Tamam şimdi Survivor'a geçebiliriz. Böyle bir şey yaptım. Tamam şimdi Survivor'a geçelim.
Aslında elmas kılıç alırdım da hile olur. Şimdi bunu sonra öyle yap. Let's go. Sonunda buldum ya. Aa, haritamız da oldu. Tamam. Yerimizi kaybetmeyiz artık. Evin içine girelim. Aa, burası şey. Aa, abi ya nasıl buldum ben orada? Oh be, eşyalarım. Oh. Haritamı koyayım. Torç koyma. Tahta koyma. Kapısı koyma. Kapısı koyma. Kapı koy. Bir deri. Deriden zırh yapabilirim. İpi koy. Tahta. Şimdi ne koyabiliriz başka hiçbir şey. Tamam, bu kadar koymak yeter. 3 seviye yine ya. Şu an videoyu izlerken hadi ben daha geçiyorum. Nasıl öldüm ya. Valla Minecraft'ı bilmiyorum biraz. Aa, çıktım. Oh be, buraya çıkmak istedim. Evet, başka bir evler yapalım artık. Yani köyümüzü genişletelim. Evet, bunu bir balkon yok, balkon yapmayalım. Ben bir ya nasıl gece değil? Buraya bir ev yapalım bir tane daha. Şimdi 1, 2, 1, 2. Tamam, 2 yeter. Zaten az bile olmaz. 1, 2. Bir doğru 1, 2, 3 tane. Aha, iskelet. Beni görmesin diye bir şuraya küçük duvar öreyim. Tamam, görmez artık o. Yes. Görme görme. Tamam. Evet, şimdi. Ben ne yaptım? Koyalım. Aa, blok bitti.
Aa, dur yemeğim yok. Dur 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 dur. Hemen eve gir, eve gir. Eve gir. Eve gir. Gir. Abi sandviç açılmıyor zaten. Hiçbir şey yok ki. Biraz tarladan yemek mi alsak? Ama iskelet var. İskeletten kurtulamıyorum. Bir daha dövmek istemiyorum. Şöyle bir checkpoint alayım. Neden checkpoint almışsa? Almıştır herhalde. İnşallah almıştır. Tarladan yemek mi almak istiyor? Baksana şuraya. Ekmek yaparız bunları. Ama işte iskelet sıkıntı. Şu iskelet. Aha gördüm. Sıçtı. Başka zombi yok. Ya zombilerin son istemiyorum ben. Evimizin önüne bir tarla mı yapsak? Buraya bir tarla yaparız. Doğru mantık. Yapak mı bir tane? Odunum var mı benim? 13 tane var ya. 13 tane var. Geç dermişim. Ama vuramıyor ki o. Evin devamını yapalım. Aynı tahta değil ama. Ama niye farklı tahta yapıyorsam? Evi biraz genişletmek için. Tamam. <laughs> Oğlum bu nasıl ev ya? Şöyle bir haritaya bakayım ben. Burası ya, burası. Bunu koy. Yeni harita oluşturalım. Yes. Arkadaşlar bir kameradan göremiyorum da. Ha şurası bizim evimiz arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar şurası bizim evimiz. Burayı ben yaptım. Şu tarlaları alasım geliyor. Tarlaları. Şuradaki tarlaları alacağım. Bir dakika. Bu ne? Beni görmeyin. Kameramı kapattım. Görmezsiniz. Tamam, çok güzel oldu. Beni görmeyin. Dermişim. Evet.
Bunu sandığa koyalım. Bu onun gibi. Yani bir şey yapacağım ben abi. Abi bir dakika, sandıkları eşyaları alalım. Aa bir dakika, kapı lazım. Kapı kapı kapı. Kapı bana lazım. Kapıyı şey buraya koyalım. Zombiler kapıdan giremiyor ya ama kırabiliyordu herhalde. O yok, gerçek Minecraft'ta. Sahte de yoktur herhalde. Tamam, böyle kapatırız. Tamam, kapı da oldu. Ha. Bir uyuyabilirsem hemen tarlaya gideceğim şuradaki. Aa uyu. Aa, niye uyuyorsun? Bak köylüler böyle bak. Gidiyor kapı arkasından kapıyı kapatıyor. <laughs> Bak. Böyle ya. Gidiyorken bak arkasından kapıyı kapatıyor ya. Sırtını. Çok komik oluyor ya. Şuraya da gidebilirim. Şöyle. Aa oraya düşmedi. Dur. Ama oraya nasıl gidebilirim ben? Hadi be. Ben koşamıyorum ki. Neyse şu var. Hayır. Hayır ya. Oğlum arkadaşlar çıkılmıyor oraya. Sadece yürüyebiliyorum şu an arkadaşlar. Şu tohumları toprağa bir eksek mi? Aa, çapa yapmamız lazım. Onu yaparız ya. Sıkıntı yok. Çapamızı yapalım. İnşallah çapa biliyormuşuzdur. Çapa yapmak için nerede çapa? O elmas. Tamam. Onun şey eşyalar nerede? Ha doğru şey. Tahtam yok, o yüzden bir şuradan tahta kıracağım. Bak zaten şu gereksiz, şunu alayım ben. Tamam. Bir tane tahta aldık. Yetmez. O yüzden bir tane daha lazım. Bu da pencere oldu. <laughs> Harbi pencere oldu. Aynen paçamız o çapa ya, paça diyor. Ama benim daha toprağım var, dur. Bir tane daha toprak alalım. Bunları ekeceğiz. Ve oradan yemek kasalım.
Yok, buraya koymayalım. Orası merdivenimiz. O yüzden şuraya bir tarla ekelim. Buraları kazalım. Bunları ekelim. Tamamdır. Su yok yanında ama. Su yok ama şu ıslandı. Yağmurdan ıslanıyor ya. Aslında evi güzel süs oldu. Büyü. Büyü. Eğilerek gideceğim. Hadi. Oğlum ya hiç inek yok. Deri almam lazım ama iskelet olmasa ineceğim. De hala akşam değildi. Bu köydeki, burada köylü kalmadı herhalde. Arkadaşlar yine video 20 dakika sürdü. Oha yağmur ne hız. Aa, bu niye bir tık yüksek? Şuradan kıramıyor muyum? Hayır. Evet. Ana. Aa, bir taktik buldum. Olur mu? Uy, ne taktik ya. Aa, durdu. Os be. Şimdi güneş batıyor, o yüzden ben uyuyayım. Tamamdır ya. Oh. Tamam. Sabah oldu değil mi? Aa, iskelet gördü. Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor. Hepinize görüşürüz.